Depo raf yönetim sisteminde raf transferi nasıl yapılır? İlk olarak depo raf yönetim sistemi modülüne gelerek buradan raf yeri fişi ekranını görüntüleriz. Aşağıdaki panelde yer alan ekle butonuna ait seçeneklerden raf transfer fişini seçerek yeni bir raf transfer fişi oluştururuz. Fiş numaramız oluşturduğumuz bir önceki kayıtlara göre sıralı olarak gelmektedir. Fiş numaramızı manuel olarak değiştirebilir ya da F bir ile sıralı olarak getirebiliriz. Tarih ve saat bilgisi içinde bulunduğumuz zamana göre default olarak gelmektedir. Tarih ve saat seçimini güncelleyebiliriz. Daha sonra raf transfer fişimize ait bir açıklama gireriz. Depo alanından raf transferi yapmak istediğimiz depoyu seçeriz. Daha sonra başlat butonuna tıklarız. Kalemler alanı aktif hale gelecektir. Stoklarımızı barkod, seri, lot, stok kodu, palet barkod ve diğer şekillerde takip edebiliriz. Barkod kodumuzu yazarak barkodumuzu okutabiliriz. Barkod kodumuzu okuttuğumuzda stok bilgilerimiz otomatik olarak gelecektir. Ya da stok adı alanından F bir ile stok malzeme listesi ekranını görüntüleriz. Transfer fişi oluşturmak istediğimiz stoğu seçelim. Aşağıdaki panelden seç butonuna tıklayalım. Raf yeri alanından stoğumuzun bulunduğu mevcut raf yerini seçeriz. F bir ile raf yeri listesini görüntüleriz. Seç butonuna tıklayalım. Mevcut raf yerimizi seçtiğimizde ilgili raf yerindeki stoğumuza ait miktarlarımız otomatik olarak gelecektir. Hedef raf yeri alanından stoğumuzu transfer etmek istediğimiz hedef raf yerini seçeriz. F bir ile raf yeri listesini görüntüleriz. Depo alanından depo seçimini gerçekleştiririz. Raf yerimizi seçerek aşağıdaki panelden seç butonuna tıklarız. Daha sonra işleme ekle butonuna tıklarız. İşlemler sekmesinden yapmış olduğumuz işlemleri görüntüleyebiliriz. Fişi kapat diyerek transfer fişimizi oluşturabiliriz. Bu adımları izleyerek depo raf yönetim sisteminde raf yeri transfer işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.